Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda L G S iki bin yirmi beş yüzdeliklerinin ne olacağıyla alakalı bilgiler vereceğiz. Yani siz dört yüz puan yaptıysanız kaç yüzdeliğe girersiniz? İşte dört yüz elli, üç yüz elli fark etmez. Hangi puan yaparsanız yapın kaç yüzdeliğe gireceğinizi bu videoda sizlere söyleyeceğiz. Tabii ki bunlar araştırmalar sonucu tahmini olarak alındı, e, bulduk. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Canlı yayınlarımız var ama sadece abone olanlara özel ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone ol butonuna basabilirsiniz. Sadece abone olanlar katılabiliyor. Aynı zamanda, e, sizler için L G S sınav sonucunuzu önceden öğrenin diye bir şey çıkarttık. Bu da çok inanılmaz bir şey. Gerçekten çok güzel bir şey. Alanlar da çok memnun. E, kesinlikle açıklamadan linke tıklayıp, e, bu, e, yere ulaşabilirsiniz. L G S sınav sonucunuzu önceden öğren şeyine ulaşabilirsiniz. Linki açıklamada olacak. Hemen konumuza geçelim dostlar. Şimdi ortalama kaç puana kaç yüzdelik gelecek? Hemen söyleyelim. iki yüz elli puana başlamak istiyorum. Dostlar iki yüz elli puan yaptıysanız tahminimizce yüzde kırk dokuz ila yüzde elli sekizlik, elli dokuzluk bir yüzdeliğe gireceksiniz. iki yüz elli puan ila iki yüz yetmiş puan arasında yapan arkadaşlarımız için söylüyorum. iki yüz seksen ila işte üç yüz doksan üç yüz doksan beş arası yapan arkadaşlarımız için de yüzde otuz altı ila yüzde kırk üçlük bir yüzdelik dilimi arasına gireceğinizi tahmin ediyoruz araştırmalara göre. üç yüz puanla üç yüz on beş üç yüz yirmi puan yapan arkadaşlarımız için şunu söyleyeyim. yüzde yirmi dokuzluk ve yüzde otuz altılık yüzdelik arasına girmenizi bekliyoruz. üç yüz yirmi puan ila üç yüz otuz beş üç yüz kırk puan yapan arkadaşlarımız için şunu söyleyeyim. yüzde yirmi bir ila yüzde yirmi altı yirmi yedi arasında bir yüzdelik arasına girmenizi bekliyoruz. üç yüz elli puan yapan, e, arkadaşlarımız için söyleyelim. üç yüz elli ila üç yüz altmış beş üç yüz yetmiş civarlarında yapanlar için söyleyelim. yüzde on altı ila yüzde yirmi iki yüzdeliği arasında yer almanızı bekliyoruz. üç yüz seksen puan ila üç yüz doksan beş arasında yapanlar için yüzde on bir ila on altı arasında bir yüzdelikte yer almanızı bekliyoruz. dört yüz ila dört yüz on beş dört yüz yirmi arası yapanlar için de yüzde sekiz ila on iki arasında bir yüzdelik arasında olmanızı bekliyoruz. dört yüz yirmi puan ila dört yüz otuz civarlarında yapan arkadaşlarımız için şunu söyleyeyim. yüzde beş nokta beş yani beş buçuk ila sekiz buçukluk bir yüzdelik içerisine yer almanızı bekliyoruz. Şimdi hocam dört yüz kırk puan yaptım, dört yüz kırk beş puan yaptım. Kaç olur? yüzde üç ila yüzde beş buçuk altı arasında bir yüzdelik bekliyoruz sizler için. dört yüz elli puan, dört yüz altmış, işte dört yüz yetmiş civarlarında yapan arkadaşlarımız için yüzde, e, yüzde iki ila yüzde üç buçuk dört arasında bir yüzdelik bekliyoruz sizler için. Şimdi bunlar tabii ki birazcık hani baktığınızda üç yüz doksan ile üç yüz seksen arası diyoruz mesela. Ama siz aşağıdan açıklamadan bizim dediğimiz şeye ulaşırsanız ve bize de oradan, e, ulaşabilirsiniz. Sizin yaptığınız tam sonuca göre biz bir sonuç çıkartıyoruz. Bu sadece bir aralığa göre söylüyoruz. Yani sizin burada tam sonucunuzu bulamayabilirsiniz ama o linkten dediğim gibi bize ulaşırsanız size zaten tam sonucu vermiş oluruz.
E, yani tam sonuç derken gerçeğe en yakın şekilde sizin tam olarak yaptığınız e, doğru ya veya yanlışa göre bir sonuç çıkartmış oluruz. Neyse, dört yüz seksen puan ila dört yüz doksan puan yapan arkadaşlarımızın yüzde sıfır virgül iki ila yüzde sıfır virgül altı arasında bir yüzdelikte olmasını bekliyoruz. beş yüz puan işte dört yüz doksan dokuz dört yüz doksan sekiz yapanların da yüzde sıfır virgül birlik dilime gireceğini tahmin ediyoruz dostlar. Genel olarak e, bizim beklentimiz bu. Araştırmalarımıza göre bulduğumuz sonuçlar bu dostlar. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz ama e, bizim dediğim gibi düşüncemiz bu ve araştırmalar da bunu gösteriyor. Şimdi dediğim gibi bu yüzdelikler çok önemli. Ama bu süreçte tabii ki sizin yaptığınız doğru ve yanlış sayıları vesaire bunları da hesaba katıp o şekilde yüzdeliğinizi ve puanınızı hesaplamanızda fayda var. Bunu e, yapamıyorsanız veya gerçeğe en, en yakın şekilde yapamazsanız bile biz zaten size yardımcı oluyoruz. Dediğim gibi aslında bu açıklamadaki linki de bu yüzden koyuyoruz. Sizler daha iyi bir şekilde faydalanın diye. Göz atabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla yeni videolar gelecek. Sizleri bilgilendireceğim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.